Arkadaşlar selamünaleyküm. Beyler bugün 16 tane kuş aldım. Seferihisar'dayım. Sevdiğim bir abimin yanındayım beyler. İyi bir arkadaşımız, iyi bir abimiz. Dönekten anlıyor mu? Hem de iyi anlıyor beyler. Kuşlar karşı kuşu. Bir tane bindirme ve karşı dönen bir tane kuş var. Dişi hem bindirme hem karşıdan yiyor. Diğerleri karşı kuş arkadaşlar. 75-80'den atıyorsun değil mi abi?
Evet, aynen öyle.
75-80'den dönüyor beyler. 8-9 tanesini izledik burada.
Uçurduk zaten.
Dönüyor. Kuşlar uçkun ufak yavrular ama hepsi dönüyor arkadaşlar. Dönmeyenler de daha yeni havaya tutulmuş, yeni uçanlar, kırılanlar var. Onları anlaşın. Tek tek kuşa çekeceğim, anlatacağım. Kuşlar iyi kuşlar. Kimin kanları olduğunu anlatayım abi ben size. Kaçırmayın derim arkadaşlar bunları. Evet. Selamünaleyküm Oktay abi, merhaba.
Aleykümselam. Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Şükür Oktay abi. En sonunda geldik.
Evet.
Ayarla ayarla ayarla. En sonunda 16 tane aldık arkadaşlar. Kendine 4 tane baktı arkadaşlar.
Evet.
Bakın kendi 4 tane kuşu burada. 4 tane bıraktı. Diğerleri bizde. Şimdi onları anlatacağız size.
Bu sene çok fazla yavru aldık çünkü.
Oktay
<laughs>
çok fazla yavru aldı. Salması da karşıda binada görüyoruz. Kafasının tam üstünde cam açık görünüyor. Çatılı olan yer.
Evimiz orası, salmamız orası.
Salma orası. Oktay abi kuşlar kimin kanları abi? Kimin kuşlarına bakıyorsun? Nasıl?
Kuşlar Dadaş Metin'den aldım ben.
Bizim Buca'dan Dadaş.
Buca Dadaş Metin'den.
Bizim Metin'in tamam.
Hakan Kitiş abimden aldım. İkisinin kanı var bende. Bir de kendi kanım var. Zaten birçok kişi izledi onları. Gördü, biliyor. Dönüşte yavrularımız biz beğeniyoruz yavrularımızı. Gelen arkadaşlar da beğeniyor. Fazla olduğundan vereceğiz artık. Hepsine yetişemiyoruz.
Allah razı olsun Oktay. Beyler duydunuz. Dadaş Metin'in, bizim Buca'dan Dadaş Metin'le Hakan Kitiş, Hakan abinin kanları var. Bir de kendi kanları var. Yıllardır bu kuşlara bakıyor. Kuşları sürekli uçuruyor, döndürüyor. Günde 3 posta uçuyor bu kuşlar. Beyler sabah öğlen akşam uçuruyor.
Sabah öğle akşam vaktimiz var.
Hepsi ciğerli.
<laughs>
Kuşlar zayıf. Uçtuğundan dolayı beyler zayıf. Yavru böyle daha iskeletleri tam gelişmemiş ama 8-9 tanesi dönüyor burada. Mesafeye de gidiyor. Şimdi tek tek anlatacak. İstiyorsan Oktay abi kuşları tek tek bize ver, anlat. İnsanlar görsün. Yakala tek tek bize ver. Ayırdık.
Şimdi bu erkeğimiz, evet, karşıdan dönüş yapan ilk attığım sana.
Bu hangisi abi? Erkek mi bu abi? İlk geldiğimiz uçurduğun erkek değil mi bu?
İlk, evet bu mesafeli bir kuş.
Bakalım abi şuna bir.
Şöyle zaten tüyden yeni çıkıyor hepsi ama hepsi de uçkun. Hepsi dönmese kuşlar benim. Yere getirsin arkadaşlar, hiç sıkıntı yok.
Bu erkek dönme... Bu erkek için mi konuşuyorsun?
Evet.
Hepsi için mi konuşuyorsun abi?
Ben hepsi için konuşuyorum. Sadece bunu dönmese benim arkadaşlar, getirsinler.
Dönmezse benim diyorsun. Bu erkek. Şöyle çevir abi, görelim bu erkeği bir.
Parasını da iki kat geriye.
Göğüsü boyalı.
Zaten göğüsleri hepsini boyadım. Aşağı yukarı hepsi boyalı.
Zaten akşam yayına sen girersin abi, söylersin. Biz karıştırabiliyoruz bazen.
Evet.
Bu erkek abi.
Yeni. Evet.
Kuyruk yapısı böyle. Mesafe var mı abi bunda?
Mesafeli bu kuşlar. Şu anda zaten 7-8 metre dönüyor yavrularım.
Beyler 7-8 metre şaka değil, gerçek. İzledik abi.
Bu mavi kendi kuşum.
Bunu şimdi salmadan getirdik arkadaşlar.
Bunu salmadan getirdim ben. Yavrular da yukarıda yine. Küçük yavrularını aktardık. Burada da uçuruyorum zaten. Bu çok devirli. Bu da 7-8 metre. Cephe kuşu bu.
Evet. Bu cephe.
Cephe. Bu cephe dişi.
Tamam. Tam cephe değil mi? Tam yatay galiba.
Tabii tam cephe, tam yatay. Bu bindirme değil.
Tam yatay.
Bindirme kuş yok bende. Bir tane var.
Diğerleri 70, 75, 80'den pırıltı diğer yavrulara.
Evet.
Bu tam, bu dişi mi abi, erkek mi?
Dişi. O kuş dişi.
Bu dişi.
Evet. Şöyle başlıyorum. Bu kuş. Şu kuş şöyle alayım. Bu çarptırdığım kuş. Bu mesafeli buraya çarptırıp da hafif aksıyor.
Hafif aksıyor bu kuş arkadaşlar.
Bu mesafeye gittiği için buraya köşeye vurdurdum. Arkadaşlar da gördü burada.
Evet.
Tedavisini yaptık, iyileşti. Bu da mesafe.
Hafif aksıyor şu anda.
Çok hafiften aksıyor. Zaten geçmek üzere.
Alçıyı yeni söktün galiba değil mi?
Alçıdaydı bunun ayağı. Ayağı kırıldı hatta. Artık geçti tabii.
Düz basıyor arkadaşlar kuş.
Yani düz basıyor.
Sıkıntı yok.
Çok hafiften böyle.
Göster. Önünü çevir abi şöyle bir. Bakalım.
Çok hafiften. Zaten uçurdukları zaman görecekler. Beni de geri arayacaklar yani.
Numarası, plakası hepsi var arkadaşlar.
Hepsi ayaklarında plakalarım var.
Dişi erkek.
Bu büyük ihtimal erkeklik olacak.
Çarpan. Büyük ihtimal evet.
Büyük ihtimal erkeklik.
Mesafe nasıl abi bunda?
O şu anda 8-10 metre izledik şu anda onu.
Evet.
8 zaten uzun döndüğü için çarptırdım ben onu. Biraz da
Arkadaşlar bunlar üst düzey kuşlar beyler. Bakın. Dadaş Metin'den aldığım Ferrari'lerden mi abi bunlar?
şöyle. Aynen, aynen.
Ferrari'lerden değil mi?
Ferrari'lerden. O yine Dadaş'ın kuşlarından. Bu da büyük ihtimal dişi. Bu da dönüş buldu artık. Bu da dönüyor. Şu anda 4-5 metre çeviriyor. Zaten gördün, hepsini tek tek uçurdum ben sana.
Evet. Ben tek tek uçurdum, buraya koydurdum arkadaşlar dönenleri gözümle gördüğüm için.
Zaten göğüsleri
Bakın kümes, şöyle kümesi göstereyim ben bir abi. Beyler kümes burada arkadaşlar. Oktay abinin kümesi burası. Tek tek uçurdurdum arkadaşlar bu 7-8 tanesini.
yerimiz zaten açık.
Döndürdü bana. Dönenleri koy buraya dedim abi. Dönmeyenleri de yan kümes, onlara çekeceğiz şimdi. Onları da aldık. Daha yeni olduğu için. Bunu anlat abi.
Bu da dişi.
Bu ne?
Bu da şu anda
Kaşlı mı? Kaşlı. Hafif boya da var.
bıyıklı. Şurada küçük bir badem var, dişilik. Bu da dönüşe başladı. Bu da çok güzel dönüyor. Ama biraz yüksek tutsunlar çünkü çarptırırlar kuşları. Arkadaşlar bilgisi olsun yani. Mesafeye gidiyor çünkü kuşlar hep.
Biraz sesli konuş Oktay, belki duymayabilirsin. Rüzgar var ya.
Evet. Yani alçak pırıltı atmasına vurdururlar.
Buna.
Biraz yüksekten versinler pırıltıyı.
75-80 gibi mi burada?
Evet, 75-80'den veriyorum ben pırıltıyı.
Dişi mi erkek mi oldu bu abi?
Bu dişi. Bu da dişi.
Dişi. Dişi oldu.
Bu da dişi. Bu da kızdı. Artık eşe gelir.
Tamam abi. Al abi, o da dişi.
Zaten ağırlık dişi.
Şimdi evet, bu anaç, bu anaç, bunu zaten izleyen hani kapak kayar derler ya.
Göster abi. Tarçınlı, bonkör. Maşallah. Ben izledim bu dişi beyler az önce.
Çok devirli, hem yatay hem cephe çok güzel.
Göbeği mebeği güzel arkadaşlar bu kuş.
Bunu alsınlar, uçursunlar. Zaten uçuran bunu direkt damızda.
Ne kadar mesafe var abi şu anda?
Şu anda 8-10 metre var. 8-10 metre var ama bindirmeden çektiği zaman biraz mesafeyi koyuyor.
8-10 metre. Koyuyor. Hem karşı hem bindirme yiyor değil mi bu?
Bindirmeden. Evet. Hem bindirme hem zaten uçuranlar görecek bunu, direkt damızda açacak bunu.
Bana bunu kendine ayır dedi arkadaşlar.
Evet, sana hayır dedim.
Kendine ayır dedi bu kuşu bana. Ben dedim abi kümes dolu ayıramıyorum Oktay abi.
Evet.
Başka zaman döndürür hazırlar bana hediye eder.
Evet. Tarçini dişi.
Tarçınlı dışı beyler.
Sırtı kemerli.
Yalan yok arkadaşlar. Bende neyse o. Gözümle görüyorum öyle alıyorum kuşları. Gözümle gördüklere ben de kefilim arkadaşlar bu kuşlara. Oktay abi geri
Bu yavru da ilk attığım uzun dönen onun kardeşi, dişilik olacak bu da.
çevir abi şöyle bir bakayım bir.
Bu da şöyle küçük bir evet siyah şeyi var, boyası var, yukarıya bulaşmış.
Kaş kafada bir badem gibi bir şey var.
Bu dişi.
Dişi mi bu abi? Ne kadar şu anda mesela bu kuşlar abi?
Bu kuş dişi. Bunda 4-5 metre var daha. Onun bir alt kardeşi olduğu için daha yeni başladı artık dönüşe.
Arkadaşlar bu kuşlar üstüne koyacak. Antrenmanlı kuşlar. Günde 3 posta uçuyor bunlar. Belki 20 havadan fazla uçuyor bu kuşlar günlük.
Bunlara ben 10 hava veriyorum.
Her seferinde.
Her uçuşta ben 10 hava veriyorum. Bunlar artık tutundu.
Sabah 10, akşam 10, öğlen 10.
Ben çünkü öğlen yemeğe geldiğimde de iş yerim dibimde. Sabah öğle akşam uçuruyorum ben. Hepsi havaya tutunmuş kuşlar.
Bir de arkadaşlar bu mesafeler şaka değil.
Uçurduğum, döndürdüğüm kuşlar.
Bir de bu kuşlar genç kuşlar.
Bunlar daha 4 aylık yavru.
4 aylık. Bu basınlar 4 aylık şu an koydukları.
3,5-4 aylık yavrular.
İyi kuşun adresi ERHAN POLAT arkadaşlar. YouTube'dan ERHAN POLAT yazın, takip edin. Bu elifli kaplamalı galiba.
Bu da dönmeye başladı.
O mu?
Bunu da boyadım, biraz makyajı fazlaydı ama elifli. Bu da dişilik olacak. Bu da güzel bir yavrum. Bunlar hep uçurduk sana döndürdüğümüz yavrular.
Bu yeni mi başladı?
Bu yeni başladı dönmeye.
Ne kadar tutuyor şu anda abi?
Şu anda 3-4 metre tutuyor. Ama tabii üzerine koyacak bunlar.
Koyacak.
Babası burada. Babasını da şimdi göstereceğim, kaplama.
Tamam. O da dişilik.
O da dişi.
Bu kuşları alanlar gerçekten de mutlu olacak arkadaşlar.
Bu baba tüyünü attı, bu boyalıydı göğsü.
Ben boşa kürek sallamam. Maşallah kaplamalı.
Biz misafire uçuruyorduk.
Bunu şimdi salmadan getirdi arkadaşlar.
Salmadan tek göz akmalı zaten kaplama.
Tek göz kaplamalı.
Bu da mesafeli güzel dönüyor. Bunu da uçursunlar. Ben burada bu 3 aydır uçmuyor ama şu anda açacağım gene uçar.
Kaç aydır uçmuyor bu salmada? Onu da söyle abi. Evet 3 ayda uçmuyor.
Hı.
Açacağım gene uçuyor arkadaşlar. Dönüş garantili mi bu?
Dönüş garantili bu.
Mesafe?
Bunlar uzun mesafeli. Yani 8-10 metrenin üzerinde dönüyor bu kuşlar.
Uzun mesafe. Tamam abi. Erkek.
Bu erkek. O baba.
Evet.
Bu da şöyle söyleyeyim. Bu da onun dişisi.
Kimse dönen kuşunu vermez diyorlar ya, ben alıyorum arkadaşlar. Alıyorum.
Bu onun dişisi.
Ay maşallah.
Salmadan getirdim.
Bu dişi.
Bu uçmaz.
Bu damızlık.
Bu damızlık onun eşi, yavrularını uçuruyorum. İlk uçurduğumun annesi bu kuş.
Tamam.
Boyaları zaten döküldü. Bunda da boya vardı.
Kaplamanın eşi miydi bu?
Kaplamanın eşi bu.
Şimdikinin.
Evet.
Tamam.
Krom markalı.
Tamam. Bu iki marka başkasının.
Bir tane kaldı. Evet.
Bu iki marka başkasının.
Bu da efsane.
Hakan Kiliç demişti arkadaşlar, onların markası o ikisi.
Bu efsane devirli dönen tarçini erkek bu. Bunu uçuran zaten alkışlayacak yani böyle.
Bu da götü benli bir erkek.
Evet.
Nasıl mesafe bunun Oktay abi?
Şu anda 7-8 metreyi dönüyor. Şu anda hazır.
Bir de kuşların çoğunda fantezilik var beyler. Kanat kaldırıyor burada.
Fantezi, evet, kanat kaldırıyor.
Oktay abi unuttu söylemeyi ama ben hatırlatayım, Oktay abi var mıydı bunda da falan?
Hepsinde var. Hepsinde fantezilik var.
Hepsinde var. Kanat kaldırıyor kuşların çoğusu.
Zaten kayıtta gördün hepsini.
Evet.
Onlar dönmezse beni arayın. Sıkıntı yok.
Plaka yazıyor.
Plakalarımız var. Evimiz karşıda.
Allah razı olsun.
Yerimiz burası.
Oktay abi seni tanıtacağız. Adamlar senin kuşun uçtuğu zaman arayacaklar sen, merak etme. Var kaldı mı orada bir şey?
Burada kalmadı. Yeni tutunmuş yavrular var. Birkaç tane.
Tamam, şimdi bunlar hazırlar da arkadaşlar. Üstüne de koyacak hazır. Daha da üstüne koyacak. Evet.
Burada o dediğim mat yavru sana kendine
Ha, al bir tane daha istiyorsan getir.
uçur dediğim mat yavru.
Bir tane bana hediye verdi. Şu matı kendin uçur dedi. Ben de uçuracağım onu arkadaşlar.
Evet.
Dişiyi al dedi. Ben hazır kuş sevmiyorum. Daha çok yavruyla uğraşmayı seviyorum.
Bunlar küçük yavru. Yeni havaya tutundu bu kuşlar. Bu kuşların da garantisini veririm.
Göster. Ver abi tek tek şöyle göster bize.
Şöyle badem, bu yeni uçmaya başladı.
Bu uçuyor mu yavru?
Bir de tüye girdi.
Bu yeni uçtu.
Çabuk tüye girdi çünkü yanlardan telli.
Tüye girdi. Tavla baş yandan telli böyle arkadaşlar. Yanlardan telli.
Bu fantazi bu kuş. Bunlar kanat kaldırır. O şekilde vurur dönüşü.
Evet abi.
Şu. Bu mavinin sana dedim ya çok devirli dönüyor.
Evet.
7-8 metre dönüyor. Bu da şu anda tüyde. Bu da havaya tutundurdum. Bu da yeni yeni kırılmaya başladı. Omuzlarına çalışıyor bu yavru. Küçük olduğuna bakmayın. Bunda ne diyeyim, limon kasası gibi şey var. Ciğer var yani bu kuşlarda.
Evet. Şu an hepsi çerli. Ufak olduğuna bakmayın. Çelimsiz gibi duruyor ama arkadaşlar ben bir geldim buraya. Ya dedim Oktay bunlar ne çelimsiz melimsiz. Uçunca hak verdim.
Bu sana dediğim sen uçur diye dediğim mat yavru.
Tamam, onu uçuracağım ben bahçede. Daha cık cık bu kuş arkadaşlar, uçuyor maşallah. Ben de nasıl uçuyor?
Şimdi
Omuzlardan kırılmaya başlayan hangisiydi burgu yapan?
evet. O içeri attım.
Attığımız.
Bu da ufak ufak uçmaya başladı. Bu da küçük yavru dişi yan akkol.
Dişi mi erkek mi gemlikli? Akkol.
Bu da çok güzel. O zaten annesi şu anda yukarıda, misafire uçuruyordum. Artık onlar şu anda salmada. Yavrularını uçuruyoruz.
Evet.
Bu kuş Şerafettin Başar'la şoför Kazım Çaprazı erkek.
Evet, erkeğe ben vermiştim zaten sana.
Evet, evet ama bir tane kendi yavrusunu ayırdım kendime, uçuruyorum, döndürüyorum. Sana ilk el paçöle ilk gösterdiğim yavru var diye döndürdüğüm
Evet.
kuyrukları yeni çıkan onun babası.
Evet.
O güzeldi.
Onun babası.
Bu dönmez ama yavrular 10 numara dönüyor, çıktı.
Şu anda bu uçuyor mu abi?
Şu anda bu uçmuyor.
Bu uçmuyor, damızlık.
Bunu uçurmuyor. Bu damızlık. Zaten 3 tane 4 tane damızlık var. Geri kalan hepsi zaten havada.
Bu uçmuyor, erkek damızlık.
Yani garantili erkek.
Yavruları efsane diyorsun.
Yavrular efsane. Kendim ayırdım. 2 tane ayırdım. Bir tane de sana verdim şu anda. Öbür tarafta ilk attığım kuyrukları böyle eksik olan yavru.
Tamam.
Uzun dönem.
Tamam.
Bu da paten yavrumuz.
O patenin kalıyordu galiba.
Bu paten damızlığı açacağız bunu.
Ben almadım arkadaşlar. Paten atıyorum bazen şey yapabilir. Daha ufak diye bu uçurmadığı için almadım bunu. Bu uçmadığı için almadım.
Bunu uçurmuyorum. Bu
Uçsaydı bunu da alacaktım. Ama güzel bir kuştu da.
paten yavrumuz.
Kaldı mı abi başka arkanda var mı?
Başka yok. Hepsi bitti şu anda. Şu anda yok.
Kümesi boşalttık beyler.
Evet.
Maşallah bir tane yavru bıraktık. 4 tane burada bıraktık ona. Gerisi salmada.
Kendime 4 tane
Kendine bıraktığı yavrular da burada. Bunları zorlayacak, uçuracak. Bunlar da aynı kanlar. Değil mi abi?
aynı kan. Hepsi aynı kan. Zaten bir tane kendime bir tane sana verdim yani.
Mat'ın kardeşi miydi bu?
Hepsinde. Hangisi? O matın kardeşi.
Ha, bunların kardeşinin birini bana verdin, birini kendine bıraktın.
Aynen. Yani sana verdiğimin kardeşleri bunlar. Bir de şöyle bir şey, şöyle söyleyeyim. Bunlar fazla tutunduramadım havaya yani o yüzden. Yoksa bunlara yükleneceğim.
Şimdi bunlara yükleneceğim.
4 taneyle uğraşacağım şimdi.
Allah razı olsun. Beyler gördünüz.
Alan hayrını görsün. Kuşlarımız güzel.
Başka bir şey söylemek istiyorum. Kuşları nasıl uçursunlar, nasıl yapsınlar. Şimdi senin uçurma tarzın falan.
Ben Şami var. İki çift Şami var. Şami ile uçuruyor. Ama artık tek tek de uçmaya başladı. Çünkü tek tek atmaya başladım. Aşağı yukarı bir 15-20 gündür de tek tek uçurmaya başladım. Tek de uçar ama şimdi bu kuşların hepsi üzerine koyacak. Bu kuşlar hepsi 3,5-4 aylık yavrular.
Evet. 3,5-4 ama arkadaşlar kuşlar çok antrenmanlı olduğu için dönüşü bulmuş, hemen üstüne hızlı hızlı koymuş.
Antrenmanlı çabuk dönüşe girdiler.
8-9 tanesini zaten biz ayırdık. Gördünüz, çektik. Dönüyorlar, hazırlar. Alan hayrını görsün Oktay abi.
Alan hayrını görsün. Sıkıntı yok. Bizde gene yavru şey var.
Dönmedi geri geldi arkadaşlar.
Gömmedi getirin. Yer burası. İzmir Seferihisar.
Bana da gelmeyin. Bak kaç aldıysanız o parayı alacağım mı abi?
Bana alacağım.
Dönmezse.
Dönmezse bir kat fazlasını alacağım. O kadar garantisini vereyim.
Arasından gidip bakarız. Dönüyor mu dönmüyor mu izleriz video.
Seyrederiz, seyrederiz. Sıkıntı yok. Ben meraklı adamım.
Beyler kuşların devamı Oktay abi'de var. Beğeneceğinizden eminim.
Ben meraklı adamım.
Oktay abi'yi ararsınız arkadaşlar. Ben devreden çekiliyorum. Oktay abi kuş sattığı zaman bakalım bizi görür mü bilmiyorum.
Yeter ki uçursunlar, uçursunlar, kuşları uçursunlar. Yani yatırım. Çünkü 3,5-4 aylık abi ben çok aşırı yüklendiğim için kuşlar şimdi çabuk dönüşe girdi kuşlar.
Ya Oktay ben senin kuşlarını ben biliyorum. Bu videoyu çekmemin nedeni de arkadaşlar. Kuşları ben biliyorum. Kendime alsam hiç sorgusuz sualsiz.
Evet.
Siz biraz görün bilinçlenin diye tanımayanlar var.
Sıkıntı yok.
Ben tanıyorum, biliyorum.
Güzel kuşlar.
Sen kuşların kanları güzel. Bizim Dadaş Metin'in kuşları efsane arkadaşlar.
Evet.
Ferrari'ler falan. O kanlardan sahiplenmiş. Anneleri babaları iyi para vermiş almış.
Güzel paralar verdi. Şimdi aldığım parayı söylemeyeyim ama iyi paralara aldık yani, güzel para.
Hakan Kitiş'in kuşları var. Hakan abinin kuşları var. Aldığı parayı bana söyledi de burada söylemek istemiyor.
<laughs> Evet.
İyi ya Oktay, Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun arkadaşlar. Oktay abi görüşürüz.
Alan arkadaşlar hayrını görsün.
Allah razı olsun. Akşam mezatta Mezatçı ERHAN POLAT YouTube sayfasına abone olun arkadaşlar. 3 gol aldık. 16 tane, fazla değil.